Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da çıldırma sana. Ben gönül köşkümü açtım da sana, sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, mavzerle yıkılmazdım da, süründüm aklımı senle bozdum da, ben sana yüzlerce roman yazdım da Sen bana bir satır karalamadın On binde bir kula kısmet olsam da Kadrimi bilmedin nimet olsam da Ben senin bağına rahmet olsam da Sen benim dağıma kar olamadın kalplere şifalar sunan meyvaydım her keyfe kedere derde devaydım ben senin bahtına gülen ayvaydım sen bana ağlayan nar olamadın